Merhaba sevgili balıklar. Yay burcunda oluşacak dolunay iş ve kariyer hayatınızda bazı gelişmelere neden olabilir. İş yerinizde değişim, görev ve sorumluluklarınızdaki dönüşümler, bazı iş projelerinden sonuç almak söz konusu olabilir. Hayatınızdaki otorite kavramları, üstleriniz, aile büyükleriyle ilgili bazı gelişmeler yaşamınızda yeni bir dönem açabilir. Bugün 13 Haziran 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay sabah 7.12'de Güneş'le karşıt pozisyona gelecek ve 22 derece Yay burcunda dolunay meydana gelecek. Yay burcu dolunayı yurt dışı, yabancı kültürler, yüksek öğrenim, din, maneviyat, medya, yayıncılık, hukuksal konulardaki bazı kavramları daha görünür hale getirebilir. Daha önceden başlamış iş ve girişimlerde sonuçlanmalar ve dönüşümler yaşayabiliriz. Boğa burcundaki Venüs'le Akrep burcundaki Satürn karşıt açı yapacak. İlişkiler, işbirlikleri, ortak kaynaklar, paylaşımlar, maddi konularla ilgili sorumluluklar ve kısıtlamalar söz konusu olabilir. Sahip olduğumuz ve paylaştığımız değerlerde daha ciddi ve kararlı davranmamız gerekebilir.